Selam, merhabalar. Önceki videonun yorumlarında gelen RS4 kurulum videosu için kısa böyle bir hazırlık yaptım. Ses görüntü kalitesi o kadar iyi olmayabilir. Telefonla çekiyorum yoğun olduğum için. Kusura bakmayın. Biraz kurguda toparlarım. Çok kısa bir video olacak zaten. Hemen hızlıca geçebilirim hatta. Şu şekilde. Öncelikle düz bir zeminde durması bizim işimizi kolaylaştıracağı için stabilize ederken ayağını takarak başlayabiliriz. Bir gimbal'ı stabilize ederken en önemli nokta düz bir zeminde olması. Eğer yamuk ya da hani girintili çıkıntılıysa sağlıklı bir stabilize etmenin önüne geçiyor. Ki sonrasında gimbal'ı biz elle ayarlamalarını yaptıktan sonra açtığımızda motorlar da kendisini otomatikman bir titreşimle kalibre edecek. O aşamada da çok önemli düz bir zeminde oturması. O yüzden altlık burada kilit rol oynuyor. RS4 Mini'de önceki videoda da azıcık bahsettiğim kilit mekanizması RS4'ten biraz daha farklı. Manuel elle bizim sıkıştırma yapıp ayarlarımızı yaptıktan sonra yaptığımız kilitler var. Bir de otomatik kilitler var. Otomatik kilit kulakçıkları var. Bunların ikisinden de bahsedeceğim şimdi. Bu videoda yeni setup'ım Nikon Z6 III'ü kullanacağız. Gerçekten çok ağır bir setup. Hani kullandım, test ettim, RS4 Mini ile kaldırdı. Bu da önceki videoda çok sorulan bir konuydu. Hani şu kamerayı, bu lensi kullanıyorum. Kaldırır mı kaldırmaz mı şüphelerim var, almalı mıyım şeklinde. Hani oldukça ağır bir kamera olmasına rağmen çok rahat kaldırdı. Çok ekstrem koşullarda denemedim ama denedikçe de zaten sizi bilgilendirmiş olurum. Geri dönersek eğer, kameramızın altına takacağımız plate ile başlayabiliriz. Bu gördüğünüz aparat lenslerinizin daha rahat desteklenmesini sağlamak için. İsterseniz çıkartabilirsiniz de. Bu vida buradan çıkıyor. İsterseniz bırakabilirsiniz de. Lense temas etmese bile altında tutuyorum ben. Kaybetmemek için. Hem bazı noktalarda da işe yarıyor. Direkt kameramızın altına, tripod yuvasına bu ilk plate'imizi şu şekilde Yerleştirip sabitliyoruz. Burada bunun takması gerçekten çok kolay ve sonrasında altına bu şekilde gizleyebiliyorsunuz. Yani umarım bu sistem tüm tripod plate'lerinin parçası olur ilerleyen zamanda. Yine önceki videoda şöyle bir yorum gelmişti. Kameramı taktım, yerleştirdim ama sağ tarafı gimbal'la sıfır oturuyor, sığmıyor. Hani bu durum, böyle bir durum yaşadım. Bunun çözümü nedir? Hani RS4 mü alsaydım yoksa diye. Ve bu durum aslında şundan kaynaklanıyor. Önceki videoda bahsetmemiştim. Bu kameramızın altına gelen plate'te 3 aşama var. Burada bu iki plate'in birleşme noktasında şöyle bir kilit sistemi yapmışlar. Oturduktan sonra ilk de tıkı duyduktan sonra bastırıp kaydırabilirsiniz ya da düz kaydırabilirsiniz. 3 aşamalı. Üçüncü aşamada sağ taraf eğer büyük bir gövdeli makineniz varsa değebilir. O yüzden sola doğru kaydırabilirsiniz. Böyle ortaya aldıktan sonra mekanik kilidini kapatıyoruz. Tabii ben bunu göstermek için çıkarmıştım. Şimdi öncelikle gimbal'a geçmemiz lazım tekrar. Gimbal'ımızı ilk aldığımızda bu otomatik kilitleri açıp şu şekilde normal kullandığımız zamanki, çalıştırdığımız zamanki pozisyonuna getiriyoruz. Şöyle. Sonrasında bu plate'imizi alıp şu şekilde buradan yerleştireceğiz. Ama burada gördüğünüz gibi bir düğme var. Bu demin burada gösterdiğim mekanizmanın bir benzeri burada da var. Burada kilidimizi, mekanik kilidimizi de açmamız gerekiyor. Bu gördüğünüz. Çevirdiğiniz zaman mekanik kilit yukarı çıkıyor. Kızağımızı ittirdiğimiz zaman tık sesini duyduk ve oturdu. Düğmeye basmanıza gerek yok yani. Bundan sonrasında ince ayarını buradaki mekanizma sayesinde kolaylıkla yapabilirsiniz. Çıkartmak istediğinizde sona kadar getiriyorsunuz. Bir noktada zaten dönmüyor. Dönmediği noktada buradaki kilit sisteminin düğmesine basıyorsunuz. O zaman çekiyorsunuz ve alabiliyorsunuz. Burada bahsettiğim mekanizma bu. Bunu çevirdiğiniz zaman ince ayar yapabilmeniz için tekrar gösteriyorum. İttirdim.
Oturdu yerine. Tık sesini duydum. Elimle geri çekebilirim. Bunu istediğimiz noktaya getirdikten sonra birazdan bu gördüğünüz mekanik kilitle sıkıştıracağız. Ama şu anda açık kalabilir. Çok açı da değiştirmek istemiyorum kafa karışıklığı olmaması için. Ama tekrar kısaca baştan bahsetmem gerekirse ilk başta bu şekildeydi. Otomatik kilitler. Bu arada otomatik kilidi açtığınız zaman bu şekilde 360 derece rahatça dönebiliyor. Kapattığınız zaman otomatik kilidin iki tane aşaması var. Bir kapalı aşaması, bir de açık aşaması. Burada mesela açıkken şu anda hala dönebiliyor ama açık aşamasındaki noktaya geldiğinde gördüğünüz gibi duruyor. Bu şekilde. Bu katlanmış hali. Katlanmış halinde kilitlerimizi açtıktan sonra öncelikle bu aksı getirdikten sonra oturtuyorsunuz kilidi kapatıp. Sonrasında burası hala hareket ediyorsa burayı da kapatıyorsunuz. Şu anda sabit bir şekilde duruyor. Sabit durmasının önemli tarafı şu: kameranızı üstüne takarken oynayıp düşmesini engellemek. Buradaki muhabbeti demin bahsetmiştim. Yine burada mekanik kilidimizi açık konuma getirdikten sonra kameramızı kızağa oturtuyoruz. İlk kilitte tık sesini duyduk. İkincisine geldi. Gördüğünüz gibi burada kameram sıfır bir şekilde. Gördüğünüz gibi şu andaki pozisyonunda oturmuş durumda. Bunu yaptıktan sonra ilk yapmanız gereken şey buradaki mekanik kilidi kapatmak ki kamera sağa sola hareket etmesin. Sonrasında yapmanız gereken şey burada demin gösterdiğim olan mekanik kilidin hala açık bir konumdayken şu anda lensimiz ağır olduğu için öne doğru bir aşağıdan kuvvet yer çekimi uyguluyor. Burada kameramızı biraz daha geri çekmemiz lazım. Bunu peki nereden anlayacağım diyeceksiniz. Şu anda çünkü otomatik kilit kapalı durumda. Otomatik kilidimizi bu noktada açıyoruz ve öne doğru düşmeye başladığını görüyoruz. Öne doğru düşmediği konuma gelene kadar burada demin gösterdiğim mekanizmayla geriye doğru çekiyorsunuz. Şu anda neredeyse sabit durumda. Kendi kendine düz bir şekilde durabiliyor. Yere paralel olacak şekilde. Burada kilidi kapatın. Bu noktada bu bahsettiğim kilidi kapatmanız gerek. Burada her plate'in altında neredeyse bir cetvel gibi sayılar göreceksiniz. Bunları kenara not alabilirsiniz. Aynı setup'ı kullanıyorsanız hızlı bir şekilde yapabilmeniz için. Hani burada gördüğüm değeri bir sonraki kurulumumda tekrar hızlı bir şekilde el yordamıyla denemeden getirebilirim.
Tekrar otomatik kilidimi açıyorum. Biraz mesela öne kaymış ve şu anda kendi kendine yavaştan şey yapıyor. O yüzden burada mekanik kilidi açıyorum. Ve biraz stabilize ediyorum. Şu anda ilk aşamamız bu. Tabii burada asıl yapmamız gereken aslında kameramızı bu şekilde yukarıya doğru getirmek. Bu şekilde sabit duruyor ve ileri geri hareket etmiyorsa kameranız aslında dengelenmiş demektir. Buradaki dengelenmeyi sağlamadıysanız, eğer kameranız böyle geri düşüyorsa ya da ileriye doğru gidiyorsa buradaki mekanik kilidi açıyorsunuz ve buradan ileri geri yaparak dengeliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda dengesini bozdum ve geriye doğru düşmeye başladı kamera. İlk yapacağımız şey burada bunu düz bir şekilde lensimiz yukarıya doğru bakarken dengesini sağlayacak konuma getirmek olacak. Benimkisi dediğim gibi çok ağır bir setup olduğu için son raddeye kadar getirmemi istiyor benden. Şu anda gördüğünüz gibi lens yukarı bakarken sabit bir şekilde durabiliyor. Hemen mekanik kilidini buradan kapatıyorum. Ondan sonra demin yaptığımız işlemi tekrar bir kontrol etmem gerekiyor. Eğer lensin ağırlığıyla öne düşseydi önceki işlemi tekrar etmem gerekip ondan sonra tekrar lensi yukarı bakarken sabitlemem gerekecekti. Şu anda gördüğünüz gibi nerede bırakırsam kamera orada sabit kalıyor. Çapraz bıraksam bile. Burada ilk aşamadaki işlemi tamamlamış oluyoruz bu şekilde. Burada otomatik kilidimizi kapatabiliriz ve lens ve makinamızı yere paralel bir şekilde bırakabiliriz. Bu aşamada tekrar bir kontrol edin. Mekanik kilitlerin hepsi tamamen kapanmış olsun ki bir sonraki aşamaya geçtiğinizde herhangi bir problemle karşılaşmayın. İkinci aşamada bu aksımızı stabilize ettikten sonra bir sonraki aksımıza geliyoruz. Buradaki otomatik kilidi açıyoruz. Lens sağa sola gördüğünüz gibi makinayla beraber biraz dönmeye başladı. Burada istediğimiz şey deminkisi gibi olabilecek en minimal şekilde bırakmamız ya da böyle ittirdiğimizde yine eski pozisyona geri dönüp sabit bir şekilde durması. Şu anda gördüğünüz gibi belki fark etmiyorsunuzdur üst açı olduğu için biraz sağa doğru yatmış durumda. Burada aşağıda olan mekanik kilidimizi de açıyoruz. Mekanik kilidi açtıktan sonra buradaki kolu ileri geri itebiliyoruz. Şu anda biraz sola doğru ittirmem gerekiyor. Çünkü sağa doğru düşüyordu. Fazla ittirdim, gördüğünüz gibi sola doğru düşüyor. Tekrar sağa doğru ittirmem lazım. Biraz daha yapacağım.
Gördüğünüz gibi şu anda sabit bir şekilde duruyor. Hemen otomatik kilidimi kapatıp mekanik kilidimi de kendim elimle kapatıyorum. İlk aksı da ikinci aksının da şu anda dengesini sağlamış haldeyiz. Şimdi üçüncü aks, yani buradaki motoru yapmamız lazım. Burada da kamerada gözüküyor mu? Şurada bir otomatik kilit var. Yine böyle burayı açtığınızda sağa sola rahat bir şekilde dönebiliyor. Bunu yapmak için ben genelde alttaki tripodun uç ayağını tam karşıya gelecek şekilde biraz gevşetiyorum. Ama yerden kaldırmıyorum tripodun düşmemesi için. Sonrasında buradan otomatik kilitleri açmanız gerekiyor. Otomatik kilitleri açtıktan sonra burada gördüğünüz tripodun iki ayağının olduğu tarafa doğru gimbal'ımı eğiyorum ama tutmayı bırakmıyorum tabii ki de düşmemesi için. Bu sefer sol elimle de kameramı yere paralel olacak şekilde getiriyorum. Eğer bıraktığım zaman sağa doğru ya da sola doğru bir düşüş ya da böyle bir kayma olsaydı gimbal'ım burada gördüğünüz gibi dengede olmamış olacaktı. Biraz daha aşağı indiriyorum. Şu anda yere paralel bir şekilde ve bıraktığım konumda kalmış olduğu için anlıyorum ki şu anda stabilize olmuş durumda. Aynı işlemi bir de sağ tarafa doğru yapıyorum. Demin sol tarafa doğru yapmıştık. Böyle tutarken yere paralel bıraktığımda gimbal'ın üstünde sabit duruyor. Eğer durmuyorsa ne yapmanız gerekiyor? <clears throat> Yine burada gördüğünüz mekanik kilidi açtıktan sonra ileri geri yaparak ayarlamanızı yaptıktan sonra dediğim aksiyonu gerçekleştirin ve sabit durduktan sonra stabilize etmiş olacaksınız. Buradaki kilidi de tekrar kapatıyorum diğer kilitlerle beraber. Şu anda gördüğünüz gibi tüm ayarlarını yaptık aslında bu kadar kısacık bir sürede ve aynı zamanda size anlatıyordum. Tüm kilitleri açtım. Hala sabit bir şekilde duruyor. Kilitleri tekrar kapatıyorum. Kilidi de kapatıyorum. En son unutmayın altındaki tripodu yine sıkmış bir hale getirmeyi. <clears throat> Tripodu da sıktıktan sonra başta da dediğim gibi sabit, düz ve sallanmayan zeminin üstüne tripodunuzu gimbal'ınızı yerleştirin. Burada sağ tarafta gördüğünüz güç düğmesine bir süre basılı tuttuktan sonra gimbal zaten kendi kendine açıyor ve ekranı görebiliyorsunuz. Sakın açıldıktan sonra direkt elinize almayın. Buradaki ekran üzerindeki imleçlere özellikle dikkat edin. Bu sağ üstte gördüğümüz yeşil amblem kameranın gimbal üstünde stabil bir şekilde doğru ayarlamalar yapılmış halinde durduğunu söylüyor bize. Burada bekleme ekranına geldi. Geri dönüyoruz. Tıkladığımızda burada herhangi bir çok azıcık bir tilt ekseninde hafif bir kayma var dengesinde. Bu olabilecek bir şey. Zaten elle %100 stabilize yapamayız biz. Stabilize etmemizi daha da iyileştirmek için hemen bu ikonun yanında sol tarafta gördüğümüz gimbal'ın sallantılı bir ikonu var. Buna tıkladığımız zaman bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda kalibrasyonu başlat düğmesi var aşağıda. Bu düğmeye bastığımızda gimbal otomatikman kendini sallandırarak şu anda gördüğünüz gibi ben herhangi bir müdahalede bulunmuyorum. Stabilize ediyor. Yüzdesini de görüyorsunuz. Şu anda %60. Tüm eksenlerdeki motorları tekrar kendisi bir stabilize etmeye girişiyor. Böyle sesler çıkartabilir. Bunlar normal. Ondan sonrasında size bir bilgi ekranı geliyor. Gimbal'ın stabilizasyonunu kendi kendine yaptığını. Bunu tamamdır deyip şey yapıyor, kapatıyoruz. Burada yine ekran korumasındayız. Geri geldiğimizde artık gimbal'ımız stabilizasyonu yapılmış. Kendi o içinden de kendi kendine stabilize etmiş bir şekilde kullanılabilir halde hazır bizi bekliyor. Artık bu aşamada tüm işlemlerimiz bitti. Gimbal'ımızı elimize alıp bu şekilde tripodun ayaklarını kapatıp rahatlıkla kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yaşamadan, dediğim gibi gerçekten ağır bir şu anda kamera lens kombinasyonunda sıkıntısız gördüğünüz gibi çalışıyor. Yani hafif ve küçük olmasına rağmen gerçekten güçlü bir gimbal. Artık bu noktadan sonra gimbal'ı ihtiyacımız için kullanmamızın ardından yine güç tuşuna uzun bastıktan sonra bu şekilde kilit modunu aldıktan sonra ve kapanmasının ardından kenara koyup Yine kameramızı çıkartabiliriz. Bu katlanma özelliği gerçekten çok rahatlatıyor insanın içini. Daha sabit duruyor ve daha az yer kaplıyor. Bu şekilde hani hızlı bir farklı kamera ya da hani ışık düzeltmesi yaparken çekim esnasında gimbal ve kamerayı hiç ayırmadan tekrar, çünkü stabilize etmekle uğraşmamanız için kamerayı ve gimbal ikilisini çantaya atabilirsiniz. Bu işlemi lütfen her çekiminizden önce gimbal'ı kullanacaksanız yapın. Ben zaten yaptım, tekrar gimbal'ımı stabilize etmem gerekir mi demeyin. Çünkü en ufak bir yanlış kalibre etmenizde motorlar kameranın ve lensin ağırlığını taşıyamaz. Fazla zorlanır ve hani motor yanmasıyla karşılaşabilirsiniz. Çok güçlü motorları var ve kullanım esnasında gösterge panelinden siz motorlar zorlandığı zaman gimbal zaten uyarıyor. O demin gördüğünüz yeşil ikon kırmızıya dönüyor ve gimbal titreşmeye başlıyor hemen elinizde, yani orada ikonu görmeseniz bile fiziki bir uyarıda da bulunuyor. Bu şekilde kendi kendine bir koruma mekanizması oluşturmuş DJI makinenin. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Biraz hızlı anlatmış ya da hani kafa karıştırıcı anlatmış olabilirim. Kusura bakmayın. Hava sıcak biraz. Işıklar biraz burayı daha da fazla ısıtıyor. Ve yapacak işlerim olduğu için hızlı hızlı yapayım istedim. Yine de umuyorum ki yararlı olmuştur bu video sizin için. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince tüm yorumlara cevap veriyorum. Yorum yapmak zorunda değilsiniz onun dışında ihtiyacınız yoksa. Abone olmanıza da gerek yok. İyi günler, iyi çekimler dilerim.